Sanalda kızdırıyordun, her yerde var kanıtı. Senin toplam izlenmen benim bir haftalığım. Tıkların ödünç çalıp bir de kaza yapmışsın. Bir de orki para ödemeden kaçmışsın. Aleyna Tilki bile sana telif attı. Aynı tür videolarda bile sana fark attım. Videolarıma çok yapmacık davranıyorsun. Ufak ufak kanallardan video fikri çalıyorsun. Hayır Orkun, çalma Orkun. Özgür için satın. Buna koyayım, düzgün okudum ya. Ha. İtiraf edem Damla, milyonlarca fanlarım var. İtiraf ederim Damla, cebinde paralar. İtiraf ederim Damla, en büyük kadın fenomensin. Peki söylesene, buralara nasıl geldin? Hayatımda gördüğüm en egoist insan sensin. Tek yeteneğin makyaj. Ay ne kadar prensessin. İnsanları izliyorsun dedikodu sen de bol. Herkesle dalga geçsin. Aha işte burada yol. Video kanalı açıp çok para kazanmalıyım. Senin triplerine girip herkese sataşmalıyım. Ben fenomenim. Aboneler kölelerim. Çok havalıyım. Piyasanın nirvana. Yo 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 yo. Erkek erkeği kışkırtıp video çeker mi? Yaptığınız her şarkı nedense çok az izlendi. Lanetli ev videoların hepsi kurguymuş. Söyleyin bana sonra senaryoyu kim uydurmuş? 3 yıldır YouTube'dayım ben, siz Vine'de sürünürken de milyonlarca izlendim. Siz milyonluk izlenirken bile sizi sahiplendi. Siz sokakta dilenirken 20 milyar izlenme artık at lan sizden. Videolarıma videolarım video dediniz. Avrupa'ya gitseniz de beni geçemediniz. Oturduğum halde bile fark atıyorsam size, ayak kaldırmayın, elinizde yanar her bize. Merhaba sen misin? Yüzüne kapamış makyajın. Şarkı yaptın, pirli bir şarkı attın. Kaç yaşına geldin? Halen ergen davranışlar. Furkan'la mı sakmıyorum. Bana diss mi atmışlar? <laughs> Beğendin mi Berkay abi?